Hoş geldiniz.
Efendim asıl siz hoş geldiniz ama ben sizin evinize misafir olmuş gibiyim.
Hoş geldin.
Merhabalar, harika görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Destan gibi bir setteyiz sevgili izleyenler. Muhteşem bir atmosferde bu röportajı yapıyor olmaktan ve sizinle olmaktan dolayı çok mutluyum. Ee, iyi ki vakit ayırdınız. Kara Ağaç Destanı.
Altıyı çekiyoruz.
Altıyı çekiyoruz şu anda, evet.
Altıya geçtik, evet.
Altıyı, şu an altıyı çekiyoruz.
Evet.
Altının setindeyiz. Muhteşem bir set. Gerçekten e, zaman tüneline girmiş gibiyim ben şu an. Bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz?
Aynen.
Nasıl gidiyor çekimler?
Va benim için böyle şey...
Havada şansınız da iyi sanırım e, bu dönem.
Evet evet iki gündür bir on yedi dereceleri var.
Bugün evet, sizin şansınız da iyi, normalde
Sizin şansınız.
Ay bizim şansımız.
<laughs> Evet.
Tam. Biz burada eksi on, ben eksi on dört gördüm.
Evet. Eksi onlarda, eksi on dörtlerde çalıştığımız oldu.
Evet. Ee, şu anda havamız da çok güzel. altıncı bölüme kadar geldik. Her şey gerçekten çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi böyle zaman tünelinde gibiyiz hepimiz. Ben kendi adıma bir şey söyleyebilirim. Hani Naile benim için çok ters köşe bir karakter. Zaten görünümüm de çok farklı oluyor dizide.
Evet.
Çok eğleniyorum. İşte kara kutu, e, böyle bir sürü konuya hakim, herkese dokunduğu bir yer var. Zaten Kahya'nın karısı, işte bir oğlu var. Asiye'nin en yakın arkadaşı, sırdaşı aynı zamanda. Bir de tabii Ayten abla gibi, Merih gibi. Ya ben Merih'i on yaşından beri tanıyorum. on yaşında biz aynı projede, hayır on yaşında aynı projede çalışmıştık.
Öyle mi? Öğrenciniz mi? <laughs>
Ben
Ayten ablayla da Çılgın Bediş'te otuz sene önce birlikte çalışmıştık.
Çılgın Bediş. Ben ne kadar gençmişim. Herhalde ben de çocuktum onlarla beraber.
Evet, bebekmişsin yani.
Ayten Hanımcığım siz hala gençsiniz. Çok güzelsiniz.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Çok seviniyorum. Yani bu güzel böyle yetenekli çocuklarımla birlikte Gülçin'in çok özel kişiliğiyle, yeteneğiyle, yaptıklarıyla benim çok sevdiğim, gerçekten sevdiğim böyle e, bir kardeşim, meslektaşım.
Ablam.
Onunla gurur duyuyorum.
Ben dizinin ilk bölümlerine baktığımda dedim ki Allah'ım herkesin e, sizin gibi bir arkadaşı, bir sırdaşı olmalı. <laughs> Yani gerçekten hayatı kolaylaştıran karakterlerden bir tanesi. E, bilmiyorum siz ne dersiniz? Böyle bir arkadaşınız var mı?
Öyle.
E, böyle biri var mı sizin hayatınızda? Çünkü gerçekten bir şans. Hem suç ortağı olmak, hem sırdaşı olmak, hem dert ortağı olmak, e,
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Ölümü göze almak.
Ölümü göze almak.
ölümü göze almak.
Evet, var benim çok şükür öyle dostlarım. İki tane kadar.
Ay çok şanslısınız.
Evet, çok şanslıyım bence de.
<laughs>
Azdır ama yeter.
İki tane. Ama var.
E, sizin için nasıl gidiyor efendim?
Benim için çok iyi gidiyor.
Ya siz burada e, ben hayrete düştüm. Performansınızı, yürüyüşünüzü, koşuşunuzu gördüğümde saygıyla önünüzde bir kez daha eğiliyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Yoruldun mu abla diyorlar, çok kızıyorum. Çok fena dokunuyor, diyorum ki ya ben nasıl, ben yorulur muyum diyorum.
Evet.
Bana bu soru sorulur muyum diyorum. Çok severek, benim de gene çok farklı, belki biliyorsunuzdur, ben hep farklı farklı karakterleri oynuyorum.
Hı hı.
Bilmi- beni tanıdınız mı bilmiyorum oradaki kaderin hakikati.
Evet. Ben gerçekten ben de size bir fal baktırmaya gelmek istiyorum. <laughs>
<laughs> Kaderin hakikatinden kurtulamazsın. Çok severek kabul ettim, çok severek ve dediğim gibi çok güzel bir ekibin içindeyim. Eskiden tanıdığım dostlarımla birlikteyim, yeni dostlar geldi. Yapımdan, e, arkadaşlarımdan, yönetmenlerimden, iki yönetmenim de ve görüntü yönetmenimden.
Son derece memnunum. Ve benim buraya altıncı gelişim biliyor musunuz?
A!
İki tane sinema filmi,
Set için.
Kapadokya, evet.
A!
tabii e, iki tane sinema filmim var. E, iki yıl önce pandemide Zümrüt Anka'da gene ben buradaydım.
A, evet, doğru,
Evet, doğru.
Orada öyle bir başka bir şey hanıma olarak buradaydım.
doğru. Hı hı.
Gelmeden önce Ayten abladan zaten önden bilgileri aldık.
Evet, ben böyle bakıyorum.
Evet, kalacağımız yerden.
Şurada yenir, şurada yemek yenir.
Hem burada içilir, burada gezilir.
Burada yeniler olmuş, yenilenmiş, çok güzel. Ee, dediğim gibi Paşa Kadın da yani o toprak ana, Anadolu, Anadolu'nun bilge kadınları, ta şam, şeye, şamanizme kadar giden o bütün her şeyle hem öngören
Evet. Evet.
Hem donanımlı.
hem donanımlı hem geçmişi bilen, gene sır saklayan ama hiç de boş olmayan, yani kötüye gideni uyaran, iyinin de yanında arkasında duran çok güzel bir karakter. Çok seviyorum.
Evet.
Böyle
Keşke gerçek olsaydı. İzlerken, izlerken dedim ki keşke, keşke gerçek olsaydı
keşke gerçek olsaydı, değil mi? Evet.
Çok keyifli değil mi izlemesi Paşa Kadın?
gerçekten. Çok keyifli bir bilgenin Evet, bir bilgenin danışmanlığına, o uhrevi böyle püripak bir enerjisi var ya ve sonsuz bir güven içeriyor.
Mistik bir havası var. Çok güzel bir havası var.
Güven ve berrak. Yani gördüğü, söylediği her şey çok berrak ve gerçek. Öyle yalan yok, dolan yok, kimseyi kayırma yok, kayırma yok.
İdare etmek yok tabii, evet.
Ne?
Evet. Evet.
Net. O, o benim çok hoşuma gitti.
Evet. Ama Ayten Hanımcığım siz de sanki o bilgeliğe ermişsiniz, çoktan o işi geçmişsiniz de e, ben biraz böyle e, ama yine de bunu e, frenliyor musunuz gibi duruyor acaba?
Benim, evet ben, <laughs>
Kapınızı çalanlara mı veriyorsunuz bu sırrınızı, hakikatinizi?
evet ben, evet ketum bir insanımdır. Hem kendimi anlatmakta hem başkalarından gelenleri saklamakta. O bazen de doluyorum gerçekten.
Hı hı.
Ama enerjim, çocuk enerjim. O çocuk enerjimi hiç kaybetmediğim için de bu kadar
Maşallah.
Evet.
gencim, güzelim, umutluyum.
Cıvıl cıvıl.
Ya harikasınız.
Maşallah ablacığım, maşallah ablacığım.
İlham veriyorsunuz gerçekten.
Gencim diyorum. Böyle bakıyorlar, diyorum ki gerçekten öyleyim ama hiç insan yaşlanmıyormuş demek ki. Mesleğini seversen, insanları ve doğayı ve canlıyı e, gerçekten seversen, böyle e, olursan ya
Bir de böyle bir güzel bir ekiple bir araya gelince.
Evet.
daha ben ne isterim ben, nereye gideyim? Bana deseler ki ne istersin? Yok, bir, bir tane bir şey istiyorum. Beni arabayla böyle götürsünler çok uzak yolda. Bir tek onu istiyorum hani.
Ha, arabayla götürüp getirsin.
Uzak yok.
<laughs>
Uçağa binmekten korkuyor.
A!
İstemiyorum. Sonradan geldi bana uçağa binme korkusu. Önce gayet biniyorum, yurt dışına yaşadım. Her bir şey yaptım. Sonra birden geldi. Biniyorum. Yani çok sıkışımda da biniyorum.
Hı hı.
Kalabalık olunca biniyorum. Tek başıma binemiyorum. Bütün mesele.
Hımm.
Olsun.
Onu da halledeceğim.
Daha, eee, gidecek çok yolunuz var. Bence bir an önce, eee, bu korkuyu aşmanız lazım Ayten Hanım.
Evet. Tabii, evet.
Eee, sanırım setin Barbie'si de siz oluyorsunuz efendim.
Teşekkür ederim.
<chuckles>
Ama hepimiz öyleyiz.
Filancı, pırıl pırıl.
Gerçekten o kadar
Gönlümüzün Barbie'si o.
Gönlümüzün Barbie'si.
güzel insanlarla, teşekkür ederim, çok naziksiniz. O kadar güzel insanlarla birlikte çalışıyoruz ki ve gerçekten şeyi, dizimiz henüz başlamadan önce hani en güzel kızlar ve en güzel oğlanlar bizde diye <laughs> konuşuyor.
Ben de öyle görüyorum.
Sen mi söylemiştin?
Aynen evet.
Birisi söylemişti.
Evet evet.
Çok güzel bir kastımız var.
Hı hı.
Birbirinden güzel insanlar, birbirinden güzel yakışıklı erkeklerimiz var.
Gerçekten öyle.
Ve şey, e, enerjimiz de çok güzel.
Öyle vallahi.
Bence çok tatlı bir enerji yakaladık. Umarım bunu bu, yani backstage'de olan enerjiyi kamera önüne de yansıtabiliyoruzdur. Çünkü işin arka planında evet çok zorluk çekiyoruz. Yani bu bir gerçek. E, eksi onlarda çalışıyoruz ve kışın buraya girmemizin getirdiği birçok zorluk var. Yani etrafı tanımıyoruz, insanları tanımıyoruz. Tamam, Kayseri Belediyesi, Nevşehir Belediyesi ve hani sağ olsun bizimle ilgilenen hani belediyeler çok güzel ağırladılar bizi. Ellerinden gelen yardımı da sağladılar ama yine de çok zorlandığımız zamanlar oluyor. Dağ başında çekiyoruz, işte derede çekiyoruz, ormanda çekiyoruz. Ama e, bence mutluyuz ya. Yani mutlu olduğumuz için sanırım e, gülüyoruz. Yani bu sohbeti
Hı hı.
Evet ya.
yaparken gülüyoruz. Zorlanıyoruz ama mutluyuz.
Evet, enerji muhteşem.
Keyfimiz yerinde.
Beraber olunca gülüyoruz. Çok az zamanımız oluyor.
Evet.
İşte kahvaltı ederken, e, akşam yemeğinde ama hep e, gülerek konuşuyoruz.
Akşam yemeğinde belki.
Şu ana kadar ender olur. Yani her e, e, yapım e, şey ekip böyle birkaç ay sonra falan şeye başlar. Yavaş yavaş böyle e, mıkırdanmalar.
Mıkırdanmalar,
<chuckles>
Bizde mi?
homurdanmalar bizde yok.
Şimdi bizde yok.
Evet.
Evet.
Gerçekten bizde yok. Herkes net, açık, keyifli, güzel tarafından alıyor.
Evet.
Yani hem dünyanın hem insanların hem de işin güzel tarafını alıyor.
Ama sağ olsun yapım tarafımız da bize çok büyük bir destek
Evet, çok iyi.
Hı hı.
oluyor.
Aynen.
Yani çok güzel konfor alanları sağlıyorlar ve yardımcı oluyorlar.
Çok güzeller.
Onların da bu büyük emeğini
Kesinlikle.
Çok güzel.
görmezden gelemeyiz.
Görmüyoruz bile kendilerini.
Koskocaman bir ekip.
Varlıkları bizde.
Ama işin arka planında sürekli
Eee
Ama onlara o kadar güveniyorum ki ben.
<laughs>
Görmesem, yani görmediğim halde onların varlığı ben hissediyorum.
hissediyorsun değil mi? Sağ olsunlar, eksik olmasınlar.
Aynen öyle. Çok güzeller.
Harikasınız. Bir de, eee, İstanbul'dan şehir dışına işe gitmek eskiye göre daha mı keyifli, daha mı konfor, daha mı tercih edile
Ay ben çok mutluyum. Çok mutluyum.
Ben hep mutluyumdur. Hep severim
edilebilecek bir şey? Ne diyorsunuz?
Ya evet şöyle, İstanbul artık yani ben özür dilerim.
gitmeyi.
Estağfurullah, buyur ablacığım, buyur.
<laughs> Çünkü ya İstanbul'u ben çok seviyorum ama bu kalabalıklığı beni son zamanlarda o kadar yoruyor ki. Sürekli bir trafik derdi, sürekli bir korna sesi, sürekli bir bağırış çağırış.
Çok zor.
Yani şehir dışı ve yurt dışı projeleri bence bu noktada kendim adıma benim için bir kaçış.
Hımm.
Yeni insanlar tanıyorsun, kapanmak için çok güzel bir fırsatın var ve ekip hani sürekli bu şekilde odaklanmak için çok güzel bir alan bu.
Hı hı.
İstanbul'da böyle olmuyor. İstanbul'da işte setten çıkıyorsun, dağılıyorsun, gidiyor, bir başka birileriyle buluşuyorsun.
Evet.
Ama burada biz hep bir aradayız.
Bir arada.
E, gidecek bir yerimiz yok.
Ve
<laughs> Hep
Birbirimizi
aranızdaki
bir aradayız.
tanıyoruz ve
bağ daha da güçleniyor anladığım
Güçleniyor
yani
kadarıyla.
kesinlikle.
bittiği zaman belli ki böyle birkaç kişi birkaç kişi herkesin buradan cebine koyduğu, kalbine koyduğu
Evet. Hem dostluk, evet dostluk
Dostlukları.
dostluklar olacak ve sürekli
oluyor.
Hı hı.
beraber oluyoruz. Ne yapıyorsun ya? Ah gene beraber olsak diye.
Sıklıkla gidip geliyorsunuz.
Ya benim üç tane kedim var. Hani bir kedi annesiyim. O yüzden bir de annem babam da yaşları bayağı ileri.
Hı hı.
Onların da bakıma ihtiyacı oluyor. O yüzden ben çok sık gidiyorum geliyorum. Ama burada daha uzun kaldığım zamanlarda böyle dinlenmişim, sanki tatildeymişim gibi hissediyorum. Şehir dışı çekim yapmak İstanbul'da çekim yapmaya göre tabii ki çok daha konforlu.
Çok daha konfor.
Mesafeler daha yakın, işte dediği gibi arkadaşlarımın daha organizeyiz ve daha konsantreyiz.
Hı hı.
O yüzden ben memnunum halimden şu anda.
Evet, çok güzel. Set ortamında olduğumuz için şu an her şey doğaçlama akıyor arkadaşlar.
Evet.
İşte setimiz kuruluyor, bizi bekliyorlar şu an ama e, sohbet o kadar keyifli.
Evet, kameralar falan kuruldu hepsi. Evet.
Evet.
Burada köstebekler var.
Aa, bayağı bayağı kurulmuş.
Mesela çalışıyoruz, benim evimin önünde, mağaranın önünde yuvalar var böyle. Oradan köstebekler çıkıyor, tarla fareleri çıkıyor.
Ya gerçekten orada yaşayabilir misiniz mesela?
Onu görüyorsun. Tabii, evet.
Yaşar mısın orada? Orada yaşayabilir misin?
Yok, hayır. Yok, sürekli yaşayamam.
Yok.
Yani tamam.
Yani geçen gün hatta birinin öyle e, peri bacasında yaşayan bir hanımefendi vardı.
Yok. Yok, yaşayamam.
E, onu çekmişlerdi. Bayağı da gündem olmuştu.
Yok.
Yani dedim bu zamanda bu çağda peri bacasında içeride konfor yaratsan da yaşanabilir mi tarzı.
Ben yaşayamam. Ben değil, belki olan vardır ama ben yaşayamam. Orada fareler çıkıyor. Onu çekip yaparken oradan diyor ki,
Yok, yaşanmazmış.
Yok.
aa fare bize bakıyor diyor.
<laughs> Evet.
Böyle bakıyor bize. Orada kertenkeleler gidiyor çekim yaparken.
İnanılmaz.
National Geographic.
<laughs>
<laughs>
Aynen öyle. Ee, şimdi dizi hikaye yetmişli yıllarda geçiyor.
Evet.
Ee, günümüze taşınır mı bilmiyorum, bir muamma. Ee, herhalde sürprizler dolu.
Belki dördüncü sezonda.
Belki yedinci sezon. Hadi ben de arttırayım yedi diye.
Evet.
<laughs> Ee, yolda gelirken e, şöyle düşündüm. Burası da bayağı bir e, şehirden de içeriye girdiğiniz zaman daha da kırsalda kalan bir bölge. Ve o yüzden zaman tünelindeyiz gibi dedim aslında. E, dedim ki yani yok ya, biz gerçekten tam şu zamanın insanıyız. O dönemlerde bu, böyle bir araç yok, böyle bir konfor yok, iletişim yok, ulaşım yok. Yani çok zor bir dönem, çok zor bir çağ aslında.
Evet.
Çok da uzun bir zaman olmamakla beraber. Siz o zamanlara ne kadarını tanıklık ettiniz yetmişli yıllara ama sana hiç sormuyorum.
Ben tam gençliğim.
Sen daha portakalda vitamin bile değildin.
<laughs> Tabii. Sen yoksun bile. Ama benim tam gençliğimdi. Ya ben severim. Yani yaşadığım her şeyi çok sevdiğim gibi o dönemi de seviyorum.
Hı hı.
Tam benim gençlik dönemim, üniversite dönemim, yeni yani tiyatro bölümünü bitirmişim. Ee, güzel bir dönem. Ben yetmişli yıllar ama pek çok şey de unutmuşum gerçekten.
Hı hı.
Yani aa biz böyle yapıyormuşuz. Bir de yapılıyormuş gerçekten. Telefon yok. Cep telefonu yok. Efendim. Ama gidiyormuş.
Oraya ben de yetiştim. Evet.
<laughs> Ama her şey gidiyordu.
<laughs> Buluşabiliyorduk yani.
Yani biraz zor.
Evet.
Evet. Buluşabiliyorduk.
Evet.
Evet. Gelin gelin buyurun. Biz zaten söyledik seyircilerimize. Lütfen <laughs> rahat olun.
Bir de yönetmenimiz de bize bakıyor şu anda. Yardımcı yönetmenimiz de bize bakıyor.
Yönetmenim. Ay çok özür dileriz. Yöne- e, yalnız e, sizi
Yardımcı yönetmenimiz burada. Yönetmenimiz belki şöyle yap desen.
Hocamız burada.
Ayten abla çok sesin çok çıkıyor, yavaş dese belki.
eyvahlar olsun. Şöyle.
<laughs>
Ama abicim tam da traktörü arkaya bıraktın ya. <laughs> Bütün manzaramı kapattın.
Bu arada bu dekorun yüzü
E, bu arada burası Kültür Bakanlığı tarafından koruma altına alınmış bir e, bölge. Soğanlık köyündeyiz sanırım, değil mi?
Soğanlı köyündeyiz, evet.
Ama e, galiba sizin ekibiniz e, ağırlıklı olarak e, restorasyonu yapıyor.
Restorasyon çalışması yaptı, evet.
Evet, çok güzel olmuş, muhteşem.
Evet, değil mi?
Yani açık
Evet.
Yeniden göz... Evet.
hava müzesi dedikleri şeyi gerçekten burada gerçekleşmiş ve e, yaşanmış.
Burası. Evet.
Zaten teknik altyapıdan belli, hazırlıktan belli. Destan gibi bir iş boşuna denmiyor. E, o yüzden emeği geçen herkesin ellerine sağlık.
O geliyor değil mi? Yani seyredince o bizim o
Sağ olun.
Tabii ki.
masalla gerçek, e, hepsi insanlar, doğa, hepsi böyle iç içe geçen, dizimiz de öyle, senaryomuz da öyle.
Hı hı.
Hepsi, hepsi beraber yaşıyoruz.
Evet. Şimdi e, dizi, hikaye aslında sırlar üzerine kurulan e, ve belli aşk, ihanet, intikam gibi güçlü duyguların üzerine kurulan bir yapıda.
Evet.
E, buradan yola çıkarak şunu sormak isterim. Siz büyük sırların şahsi olarak diziden bağımsız e, bu kadar büyük sırların altına girmek, sorumluluğuna girmek ister misiniz? Ya da
Ben hiç istemezdim.
Ben de istemem. Ne yapayım öyle?
Şu insanı uyutmayacak sırlar bunlar gerçekten.
Hiç. Gerçek.
Ya psikolojisini bozacak sırlar.
Evet.
Büyük hikayeler, derin hikayeler ve bunları içinde tutmak da kolay değil.
Yönetmenimiz Hakan Bey, görüntü yönetmenimiz Sami Bey.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba, saygılar, saygılar.
Bizim yönetmenlerimiz, yönetmenlerimiz.
<laughs> Seti nasıl sabote ediyoruz görüyorsunuz. <laughs>
Evet. <laughs>
Ama biz de onları seviyoruz. Onlarsız da olmuyor. Hani insan değil mi döner böyle bakar, bak ben ne yapıyorum diye.
Ay evet.
Hayır, onlar çok önemli bizim için.
Evet, çok değerliler gerçekten.
<laughs> Çok değerliler.
Dev ekip, muhteşem ekip.
Ama gerçekten çok değerliler.
Yani görüntü yönetmeni, yönetmen, yani teknik ekip burada bir diğer karakter gibi hareket ediyor. Fark etmişsinizdir.
Evet, kesinlikle öyle.
Anlatım dilleri gerçekten olağanüstü. Ben çok gurur duyuyorum bizim görsel.
Ben de.
Hatta böyle yurt dışı işte ödülleri araştırıyorum, onlara başvuralım falan diye, böyle çok güzel bir iş bence.
Hı hı.
Aynen.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani ben şimdi böyle işte geliyor bir şeyler. Benim çok sevdiğim artık menajerim değil, o benim kardeşim olmuş. Yani yirmi beş otuz yıldır açılışından beri oradayım Tümay'la. Tümay dedi, dedi ki Ayten abla bir şey geldi bakalım, seni istiyorlar, bir bakalım. Bir... Ya dedim, iki sayfa okudum dedim Tümay bu ne? Tamamdır, hiç bitmiştir olay. Gerçekten öyle.
Kesin ben ilk bölümü izledim, Yılanların Öcü ile e, böyle sürekli Yılanların Öcü dönmeye başladı gözümün
Hmm.
Evet.
önünde. E, peki şöyle bir şey sorsam size. Sizce de büyük aşklar büyük acılarla mı sınanır diyerek aslında e, sizin gibi bir bilgeden, sizin gibi bir bilgeden ve senin gibi bir Barbie'den bunun aslında yorumunu almak isterim. Öyle de kapatalım.
Barbie'miz başlasın.
Ben kısmen katılıyorum dediğinize.
Hı hı.
Ee, ya çünkü bir laf vardı ya işte, kavuşamazsan aşk, kavuşursan meşk olur diye. Yani ben büyük aşkların, büyük acıların, büyük acılarla birlikte geldiğini biraz düşünüyorum açıkçası. Ama bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz?
Zor soru. Ama derim ki Küçük hikayeler konuşur, büyük hikayeler susar.
Ve büyük hikayeler anlatılır.
Anlatılmaz.
Yok hayır, başkaları tarafından
Başka?
Hah, evet, evet, öyle.
destan gibi. Evet. Valla ben hiç istemem aşkın içinde acı olsun. Ne gerek var?
Siz sır istemiyorsunuz, aşk istemiyorsunuz.
Aynen yani.
Kedileriniz size yetiyor.
<laughs> Hayır, acıyla sınanmasın hiç kimse. Hani aşk olsun, meşk olsun, güzel güzel yaşansın gitsin yani.
Evet. Güzel. Ne güzel, güzel bir şey ya.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Ee, telsizimiz de gelmeye başladı. Sizin özellikle eklemek üzerine durmak istediğiniz, şu dönemde şöyle de bir derdim var, Ee, bunu da hemen böyle bir söyleyeyim, paylaşayım dediğiniz bir e, dert var mı? Fikir var mı?
Yok, dert olarak, kişisel olarak söylüyorsanız eğer ben mutluyum.
Evet, evet.
Eee, <laughs> keyfim yerinde. Eee, hayallerimin peşinden gidiyorum.
Ve hayallerinize giden de çok büyük bir basamaktasınız
Evet. Evet,
Çok güzel bir
aslında şu an. Tebrik ediyorum.
eee, mutluyum da.
basamakta.
Umarım çok daha güzel şeyler de olacak. Eee, onlar için de çok umutluyum.
Kesinlikle.
O yüzden ben mutluyum.
Gençliğimi sürdürüyorum. Ee, güzelliğimi de sürdürüyorum. İçim, dışım, mesleğim ve umudumu hiç bırakmayacağım. Onu herkesin haberi olsun. Ben hep umutluyum. Bende şey yok, bırakmak yok, vazgeçmek yok.
Harikasınız.
Umutluyum.
Karaağaç'ta şu anda Karaağaç Destanı'nda iki ağanın büyük çarpışmasını seyrediyor olsak da aslında bence çok ciddi bir kadın hikayesi.
Hı hı. Kesinlikle.
Bir sürü kadının, bir sürü değişik sınıftan kadının derdini anlatan bir hikaye. Bunları bence anlatmaya hep devam etmeliyiz. Bu dertlerimiz çözülene kadar susmadan anlatmaya devam etmeliyiz.
Kesinlikle öyle.
Ve hiç bırakmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Bu hikayelerde olmaktan gurur duyuyorum.
Evet.
Hep bu hikayelerin içinde olmak istiyorum. Çünkü biz anlatmazsak kim anlatacak?
Evet.
O kadar çok hikayemiz var ki ey senaristler, ey yazarlar, bize öyle hikayeler getirin ki biz koşa koşa gelelim ve bunu seve seve oynayalım.
Oynayalım.
Kadınlara anlatalım, kadınlara anlatalım, insanlara anlatalım.
Özgür, güçlü. Evet.
Öyle.
İyi ki varsınız, iyi ki kadınsınız, iyi ki kadınız.
Siz de öyle.
Ee, ve ne güzel e, gittikçe de kadınlığımıza daha da büyüyoruz, çoğalıyoruz ve çoğaltıyoruz. Nicelerine umarım. Tebrik ediyorum. Çok keyifli sizi izlemek.
Çok
Sohbet zaten
Çok sağ olun.
teşekkür ederiz.
bambaşka bir keyif. Ee, inşallah.
Yeniden hoş geldiniz.
Aa, teşekkür
Ayağınıza sağlık.
<laughs> Biz
ederim.
Buralara kadar
Daha
teşekkür ederiz.
geldiniz.
sık gelir,
Geldiniz.
Ama İnşallah bekleriz.
daha sık geleceğim. Hiç merak etmeyin. Her sezonda buradayız umarım.
Bekleriz.
Bekleriz inşallah.
Güzel gözlememiz var, çayımız var. Oh, Kayseri
Kayseri yağlamamız var,
Eyvah,
yağlamamız var.
mantımız var.
eyvah.
<laughs>
Diyetler iptal burada. <laughs>
Soğanlı var. Soğanlı, soğanlıya yardım etmek zorundayız. Soğanlının yeniden çıkması gerekiyor. Gerçekten bir zamanlar daha iyi durumdaymış. Şimdi soğanlıya gerçekten el birliğiyle onu kalkındıralım.
İnşallah.
Evet, inşallah diyoruz ve sizi yeni bölümde ekranlarınızın başına bekliyoruz efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.